Hoş geldin oğlum.
Sen kimsin?
Ben senin içindeki karanlığı. Korkuyorsun. Bunu hissediyorum. Benden korkmakta çok haklısın. Aklından geçenleri biliyorum. Benim ne kadar kudretli olduğumu anlamaya çalışıyorsun. Ne kadar zalim olabileceğimi. Şu bir gerçek ki bu dünya çok zalim bir yer.
O konuda az çok bir fikrim var.
Evet, babanı öldürdün. Bir şey merak ediyorum. Ölmeden önce sana bir şey anlattı mı?
Anlatması gereken bir şey mi vardı?
Korku insana söylememesi gereken şeyleri söyletebilir. Bak, Bahri'den küçük bir hediye. Eminim hiç bahsetmemiştir.
Beni buraya niye getirdin?
Konuşmak için
Ne konuşacağız?
geleceği konuşacağız. Ben yakında öleceğim.
İsabetli bir karar.
Babana saygısızlık etmen hiç hoş değil.
Sen benim babam falan değilsin.
Belki de haklısın. Sen benim oğlum olamayacak kadar zayıf bir adamsın. O kızın peşinden dolaşıp durdun. Yalanlar söyledin. Bir de aşık oldun. Umut ettin. Umut etmek bir insan için en büyük zayıflıktır.
Bir dakika ya. Sen şimdi kalkıp bana hayatın boyunca seni izledim, her adımını takip ettim numarası falan çekmeyeceksin değil mi? Ha? Ben her şeyi bilirim. Her yerde gözüm kulağım vardır filan demeyeceksin değil mi?
Ben her şeyi bilirim Poyraz. Mesela bir kadının karnındaki bebeği o kadından çok önce öğrenebilirim.
Aa, sen çok iddialısın ya. Bir şey soracağım. Büyük ikramiye hangi numaralara vuracak? Bir söyle be ne olur be. Gider ayak oğluna da bir kıyak yapmış olursun ha.
İnanmıyor musun?
Maalesef.
O zaman Ayşegül'e sor.
Bana bak, sen bana ne anlatıyorsun?
O çocuk Bahri'nin kanından. Bahri'nin kanı benim kanıma bulaşacak. Bu sana da mide bulandırıcı gelmiyor.
Sen ciddisin.
Bahri'yi neden öldürmedim biliyor musun? Birisini öldürmek istediğimde önce sevdiklerinden başlarım. Hiç acelem yok. Yavaş yavaş tadını çıkartırım. Eriyip gitmesini görmek, gömülüp gitmesini görmekten çok daha güzel. Ama o bebek işi bozuyor. Benim de tadımı kaçırıyor.
Sen bana Ayşegül'ün hamile olduğunu mu söylüyorsun?
Evet. Üstelik o çocuk yaşamayacak. Senin bir oğlun var zaten. Hem de pek güzel. Bahri'nin kanının benim kanıma karışmasına izin veremem Poyraz. Oğlum olduğun için ve şu yaşlı kalbimde hala sana bir şeyler hissettiğim için sana son bir şans veriyorum. O çocuktan kurtul. Yoksa ben kurtulurum. Bu da senin hiç hoşuna gitmez. Ben senin kanındaki asaletim Poyraz.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.